Evet arkadaşlar, Asphalt sekiz Airborne videosuyla karşınızdayız. beş yıldız daha alırsak e, şey sezonu açacağız. beşinci sezonu açacağız. Bu çok heyecanlı arkadaşlar.
Altı yani.
Hey beş, biz dördüncü sezondayız. Unuttun mu?
Ha, evet hatırladım. Beş sandım. Ya da şu işi önceki sezonu yapıldı.
Evet arkadaşlar, bu çok önemli olduğu için kaç paramız vardı? on bir. Arkadaşlar Lamborghini vardı. Biz hala oyuna başlayamadık. beş yıldız lazım bize. beş. Tam da her şey tamamlanmamış bir şey yok mu ya? Arkadaşlar. Pazar meydanı. Tek sıçrayışta düşüyorlar. Bu biraz zor. Hı. Satın alınacak araç yokmuş.
Yani <laughs> satışta değilmiş. Şu vadisi mi taklalar.
Taklalar üç. Hmm, biraz düşünmem ama düşünmeyeyim. Bu hiç bulunmaz mı ya? Biz ne kadar da iyiymişiz.
Şu maz şu uydu hakkında Ferrari olsun. Onda ilk zaman kayıpı.
Allah Allah. Hiçbiri alınmıyor. Arkadaşlar.
Özel sadece salgın var.
Asubis enkaz yok. C sınıfı. Hemen başlıyoruz oyuna. Dört yıldızla başladık.
Enkaz yok, en sevmediğim görev.
En sevmediğimiz görevlerden biri demek istedim.
Bir tek onu en çok sevmediğim bu.
İşte.
Benim bir elektrikmiş şarkı. Enkaz olsak da olur ya. Zaten zor.
Zaten enkaz olsak da neden oluyor ki? Bu çok önemli bir yarış kendimiz için.
Keşke bence zor yolu kullan. Şu şey olmayan yolu kullanmalıyız bunun için. Hadi eyvah eyvah.
Ne? Ve Nitro'ya başladık. Yani Nitro'ya başvurduk.
Bir tüye başvurduk bile.
Hı hı.
Öteki yolu kullanmalıyız yoksa enkaz oluruz. Olmadık. Yes. Artık artık sonra kod falan çıkmaz.
Hem kestirme.
Enkaz yok köyü.
Evet arkadaşlar, hala oyun devam ediyor. Bakın hemen de ne oldu gördünüz mü? Patlayacağız. Arkadaşlar ve patladık işte. En sevmediğim şey. Hemen de patladık. Allah Allah, bu nasıl oluyor ya?
Enkaz sayıyor bir de salgın kapmayı. Salgını enkaz sayıyor ya.
Evet arkadaşlar, hala bitmedi. Bu çok önemliydi. Demek enkazı tamamlayamadım. Ben de o zaman ne yaparım arkadaşlar, söyleyeyim mi? Tabii ki de üç yıldız alırım. Haha. Tam da böyle üç yıldız alınır işte. İşte böyle kullanılır araba. Evet arkadaşlar, hadi finish finish geliyor. Ve yaşasın arkadaşlar. Bu çok önemliydi. Ve sonraki videoda görüşmek üzere.